Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bir sihirbaz göstereceğim. İki tane karton bardak ve iki tane limonumuz var. Şimdi bu limonları bunlara böyle kaplıyoruz. Hazır mısınız? Hokus pokus. Gördünüz mü arkadaşlar? Hokus pokus. Hokus pokus.
Harikasın.
Hokus pokus. Arkadaşlar şimdi size bunu nasıl yaptığımı göstereceğim. Bunları da evde siz de yaparsınız artık. Şimdi aslında burada iki tane limonumuz var. Ben bunları saklayıp ötekini sıkıyorum ve burada oluyor. Anladınız mı? Mesela bakın bunu sıkmıyorum. Hokus pokus. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın aslında bu burada. Sizleri çok seviyorum. Sizleri öpüyorum. Ve sizleri alkışlıyorum.